Araya vurur ha. Araya vurur.
Yo abi. Da var ha martı.
Durabildiği kadar ilerle abi. He iyi. Üste mi?
Yukarı gel. Şu önce şu bidonları topla hadi. Koş koş koş. Son yıllarda özellikle 52 yıldır ilk defa böyle bir kurak bir yıl geçirdiğimiz söyleniyor meteoroloji tarafından. Samsat'ta 40 yıl önce, yani 40 yıldır Atatürk Barajı'ndan bu yana ilk defa biz bu kadar suların çekildiğini gördük. Çok ender, çok ender dönemlerde suyun bu kadar düştüğünü, zaten 2000 yılında biz bu yazıyı buraya indirdiğimizde neredeyse suyun içinde, en kurak dönemde suyun içinde yapmıştık. Şimdi su nereden bakarsanız 7 metre daha azalmış. Çok kurak bir yer geçirdik. Atatürk Barajı dünyanın en büyük ikinci barajı bu kadar indiğini düşündüğümüz zaman ülkemizde çoğu Gölün, göletin kuruması normal diye düşünüyoruz. Su seviyesi Samsat yazısının tam siyah çizgisinin dibine kadar geliyordu, altına geliyordu. Bahar döneminde bizim tekneci arkadaşlar bazen o yazın hizasında ağlarını atarken balık için iplerini oraya bağlıyorlardı yani.
Barajlar, göletler, dağlardan gelen nehirlerden taşan suların birikintisi sonucu meydana geliyor. Ve Atatürk Barajı göl suları şu an oralardan ne yazık ki beslenemiyor. Dolayısıyla barajda çok ciddi anlamda su kaybı var. Yaklaşık 6-7 metrelik bir su kaybı söz konusu.
Bir de burada şey var. Yo, yo. Cebi de var. İmam gibi.
Adam şu kafatasını ne Survivor adası mı?
Hafıza pişe var.
Ama düzerek alsın.
Ha, güzel oldu.
O.
Valla.
Tamam.
Bir resim mesim bir şey sorsam olur mu?
Balarak önereyim.